Hanım, hiç yakışmıyor senin gelin bu mutfağa ya. Süs bebeği gibi duruyor orada.
Kız yakışmıyor zaten, yakışmıyor. Ne mutfağa yakışıyor, ne eve yakışıyor.
Değil mi?
İş yapmıyor, güç yapmıyor.
Yemeği de sen öğretmişsindir Allah bilir.
Bir görsen, yemeği öğrettim, eve kadın olmasını ben öğrettim. Annesi hiçbir şeyi öğretmedi.
Aa. Aa.
Hiçbir şey. Hele de buraya geldik, hepten boşladı. Geçen gün ben, bu annesi gildeydi. Ben gittim oraya. İşim vardı, bir kıyafetlerimi falan unutmuşum. Oğlumdan anahtar aldım. Abu, o eve girmez olaydı. Buna iyilik yaranmıyor. Ben buna buraya Rus bakıcı getirdim. Siz var mıydınız o zaman?
Evet, evet.
Rus bakıcı getirdim. Nur yüzlü bir tane. Onu da kabul etmedi. Ben bir de gittim o evi görüntü çektim.
Aa. Hani?
Görüntü çektim. Allah aşkına yönetmenim şunu bir verin ne olur. Allah aşkına verin. Yeşim'in yüzünü görelim. Dur bakayım Yeşim yokken eve bir bakayım. Aa, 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 aa.
Bu ne ya?
Aa, aa, Yeşim.
Bir dakika bu benim evim ya.
Yeşim bunu nasıl yapar? Bir de gezmelere gider. Evin haline bak.
Aa.
Ben dur şunu bir çekeyim de. Ben bunu bak burada nasıl yayınlayacağım.
Kız bu ne dağınıklık?
Şu evin haline bak. Yeşim, ben ne oldu? Benim her şeyi gösteriyordun. Gizli gizli çekiyordun. Şimdi ben de seni çekeyim de sen gör. Ay çocuğumun odası bütün karman çorman. Aa, Yeşim ancak beni böyle kandırırsın. Ben şöyle temizim.
O ne be?
Ay bulaşıkların hali ne ya?
Anam.
Kurtlanmış.
Anam şuna bak. Ha, Yeşim gördün mü? Senin temizliğini de gördük. Eyvah. Süpürgeler bir yerde, şeyler bir yerde.
De böyle yap, tamam mı? Böyle yap, böyle.
Bir haftada toplanmaz. 20 günde de toplanmaz. Hayırdır Yeşim Hanım? Ben varken titizim, titizim, titizim. Bu mu senin titizliğin? Ha, dur bakayım banyoyu da şu küvete bir bakayım hele. Oho!
Banyoyu bile çekmiş, banyoyu ya, banyoyu.
Yeşim hiçbir halt yapmamış ki havlular orada.
Vallahi delireceğim ya, artık kafayı yiyeceğim ya.
Ben sen yarın görürsün.
Ay. Ya ben gerçekten pes, pes, pes.
Yeşim.
Bu ne ya?
Sen bu gelinle nasıl yaşıyorsun?
Hazırlan Beyhan Hanım.
Beyhan kaç kaç.
Ama niye kaçayım? Haksız mıyım?
Haklısın da hışmından kim koruyacak seni?
Haksız mıyım? Ha?
Aa, geliyor.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Haksız mıyım ki?
Bir şey soracağım ya.
Ne?
Sen kimin evini çekip getiriyorsun buralara ya? Sen neyi sergilemeye çalışıyorsun?
Ne? Yeşim?
Ya gerçekten hiç konuşma bence.
Niye konuşuyorsun?
Konuşacak.
Ne oldu?
Sen videonu...
Zoruna mı gitti?
Heh.
Sen benim evimi çekip geliyordun ya.
Ben senin böyle bir şeyini mi çektim getirdim?
Ne?
Ha?
Yapay.
Bu ne? Bu ne?
Karola da yapaydım şimdi.
Değil mi? Ben beceriksizsem, ben yapamıyorsam diyebilirsin ki bunun çoluğu çocuğu var demek ki yetişemiyor.
Ben.
Evet, benim çocuğum farklı.
Ha. Senin çocuğun farklı oluyor zaten.
Evet.
Ha, olur.
Ya ben senin derdini biliyorum. Ben senin ne yapmak istediğini gerçekten, bak gerçekten sinirden konuşamıyorum.
Ne derdimi biliyorum? Ne? Ya hadi yemeğini yap, yürü.
Sen hayır ya ben, hayır bu konuyu kapatamazsın.
Yemeğini yap. Ben benim evimi çekmedi mi?
Ya her seferinde yapıp yapıp yemeğini yap, çık oradan buraya git. Ya Gerçekten sinirleniyorum artık ya.
Ben o eve gelmez olaydım, gelmez olaydım.
Gelme Allah aşkına gelme ya.
Gelmez olaydım.
Ya mobilyamı satarsın ya bilmem kimi toplarsın. Bir gün şu anahtarı hayır için al ya.
Ne yap? Kız! Kız sana iyilik yaramıyor. Ben sana bakıcı tuttum, kabul etmedin.
Bu ya bak gerçekten.
Ondan sonra Yeşim ben sana bakıcı tuttum, yapmadın. Ondan sonra istemedin. Kızım temiz ol diyor, olmuyor. Kızım evin işini yap diyor. Hadi git yemeğini yap. Suç sende değil, suç senin ananda.
Hı.
Sana kızım bunlar böyle. Sen yarın el kapısına gideceksin. Evleneceksin, çoluk çocuğa karışacaksın. Sana Yeşim üstünü giy, gez kızım.
Hı.
Yeşim üstünü giy, çalış kızım. Anca öyle ananda suç ananda, sende değil.
Hı. Sen öyle bir anı yakalamışsın ki bilerek niçin öyle olduğunu da çok iyi biliyorsun.
Ne ya?
Bak konuşmayacağım. Bak ben 10 gündür kendimi tutuyorum ve o konuyu da açmayacağım.
Ne ya?
Sen bilerek yapıyorsun.
Sezdim değil mi?
İşimi gücümü bıraktım. Her seferinde bana aynısını yapıyorsun.
Git yemeğin başına git ya. Şimdi alacağım benden birileri.
Hem kızın arkasından konuş hem de git yemeğini yap de.
Ya umurumda değil. Senin birinde beşinde sana kalsın. Bana huzur ver. Gerçekten bana huzur ver. Ben senden ya vallahi artık
Ben yaşadıkça sana huzur yok yok. Tamam ben yaşadıkça sana huzur yok.
ben artık tamam bana daha bir şey söyleme ya.
Hadi yemeğin başına git. Kendisi benim evleri çekiyor, çekiyor, çekiyor getiriyor. Bak siyahı sevmiyor ya.
Sen de kızın banyosuna kadar çekmişsin canım.
Temiz olsun. Benim banyoma bir gitsen adam kıymıyor bak basmıyor.
Yeşim.
Nasıl oldu?
Yeşim ağlıyor musun?
Hayır, kimse bu konuyla ilgili konuşmasın ya. Vallahi konuşmasın.
Niye konuşmayalım?
Hayır, hayır.
Gördük Yeşim.
O evde bir çocuk kalıyor, farkında mısın?
Evet, çocuk kaldığı için o halde. Farkında mısın?
Yeşim'cim çocuk kaldığı için ev pislik içinde ya.
Senin çocuğun var Pınar. Senin evinde böyle pasaklı mı?
Evet canım. Ay hayır hayatım ya. Benim de yani çocuğum, kızım evi süpürüp de oğlum ekmek almaya gitmiyor.
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
Her gün süpürür, siler, tozunu alırım çünkü benim çocuklarım yaşıyor ya.
Çocuğumun mutluluğu benim.
Gerekirse uyumam.
Ben ona da hiçbir şey demiyorum. Bunun hesabını bana evde verecek.
Vallahi hayatım sen hesap vermen lazım.
Ben ne hesabı veriyorum ya?
Kayınvaliden değil.
Kendi evim benim mahremim. Kapımı kilitlerim, kimseye de hesap vermem.
O surata tekrar nasıl bakacaksın sen?
Bak şimdi.
Nasıl gideceksin sen onun evine?
Arada kadına da laf attın çünkü.
Evet.
Ya bak şimdi.
Anam böyle yetiştirmiş seni dedin.
Ya anayı yetiştiren kızını yetiştiren anadır.
Senin öğrettiğin yemek bu şekilde mi öğrettim diyorsun ya? Nasıl öğrettin? Öğrettiğini tekrar çekmişsin. Demek ki sen böyle öğretmişsin ki böyle yapıyor.
Kız anam yavrum ben yanında dursam ben yoksam ben gizli.
Ama sen her zaman gidiyorsun ya Beyhan Hanım. Her gece oradasın ya.
Kız ya. Yavrum bak bak.
Her akşam yemeklerde berabersiniz.
Şimdi evine git pırıl pırıl.
Aynen.